Merhaba arkadaşlar, Adana Güvercin'den. Evet, bugün sizlere güvercinleri göstereceğim. Bu gördüğünüz mavi öndeki güvercinlerin kimisi içeride, kimisi dışarıda. Güvercinleri yemledim. Kış kış kış. İçeridekiler de çıksın. Kış. Kış. Evet. Burayı göstereyim arkadaşlar. Burada kara mavili yatıyor. Burada zırhlı var. Bu da yatıyor. Cücüklü ikisi de. Evet. Burada bir tane cücüğümüz var. Aha arkadaşlar. Bu cücük. Kış, kış. Kanat bayağı kanat uçuyor. Arkadaşlar video izlerken like atmayı unutmayın. Like atarsanız daha çok video gelir. Evet. Şu daha demin içindeki kara mavinin cücüğü. Erkek. Bunu yeni getirdim. Ha, bu da benim mavi ile zırhlının cücüğü. Evet. Daha demin içeri giren ki. Arkadaşlar zaten videoyu durdurmuştum. Şimdi devam ettiriyorum. Video duraklattıydım. Güvercinler herhalde bir kaç tane dişi var? Dişi 1, 2, 3, 4 tane dişi, 4 tane erkek. Evet.
Bu da Şami. Önceki kuş görmüştünüz. Önceki videolarda bu ikisi vardı. Zırhlı da vardı. Diğerleri evet. Yeni yuva yapacağım bunlara. Ve videoyu izlerken like atmayı unutmayın. Like atarsanız daha çok uçurma videoları. Yorumlara yazın ne tür video gelecekse. Ona göre atayım. Evet. Videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu videoya kaç like gelir sizce arkadaşlar? Belirtin. Kaç like geliyorsa. 50 like gelirse bir dahakinde güvercin uçururuz. Evet. İyi günler arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videomuzda güvercinleri uçururuz. Evet. İyi günler var. Görüşmek üzere.